Bazı günler keyfimiz yerinde olmayabilir. Evde veya dışarıda bir sorun yaşamış olabiliriz. Bazen de kendimizi sadece mutsuz ve yalnız hissederiz. Şimdi kendini daha mutlu, huzurlu, sevgi dolu ve güvende hissetmen için bir nefes oyunu oynayacağız. Belki oturuyorsun, belki de yatakta yatıyorsun. Kendini rahat hissettiğin bir yerde olduğundan emin olmanı istiyorum. Rahat mısın? Önce nefes oyunu için vücudumuzu uygun pozisyona getireceğiz. Şimdi bir elini karnının üzerine sakince koy ve orada tut. Koydun mu? Ve şimdi ise gözlerini yavaşça kapat. Elin karnında, gözlerin kapalı veya karşıda bir noktaya bakıyor. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi birlikte 3 derin nefes alacağız ve 3 nefes sonrasında kendini çok rahatlamış hissedeceksin. Nefes alırken karnın bir balon gibi şişecek ve nefes verirken inecek. Karnında tuttuğun elin nefes alışverişinde sana rehberlik edecek. Şimdi benimle birlikte burnundan derin bir nefes al. Ve ağzından rahatça ver. Bir kere daha. Ve son kez. Artık tüm bedenin rahat ve sakin. Burnundan nefes alıp vermeye ve beni dinlemeye devam et. Karnındaki elinin yardımıyla nefesinin farkına var. Nefesin burnundan yumuşak bir şekilde vücuduna giriyor ve çıkıyor. Aynı hafif bir rüzgar gibi. Biraz nefesini izle. Her nefes alışverişinde daha da rahatladığını hisset.
Şimdi benim söylediklerimle birlikte sanki kafanın içerisinde film gibi düşünceler belirecek ve bu filmi izlerken mutlu olacak ve kendini güvende hissedeceksin. Senden hayatta en sevdiğin şeyleri düşünmeni istiyorum. En sevdiğin kişiler kim? En sevdiğin kişiler yavaş yavaş sanki bir film gibi kafanın içinde belirmeye başlıyor. Peki en sevdiğin yerler? En çok nerelerde olmayı seviyorsun? Şimdi de en sevdiğin nesneleri düşün. Belki eski bir oyuncağın, belki her gece mışıl mışıl uyuduğun yatağın, belki de en sevdiğin yemek. Birden önünde koskocaman pembe bir balon göreceksin. Gördün mü? Yavaşça bu pes pembe ve koskocaman balonun içine gir. Evet, artık balonun içindesin. Ve tüm sevdiklerini de pembe balonun içine teker teker koy. Bir sürü vaktimiz var. Acele etmene gerek yok. Bütün sevdiklerin yavaş yavaş pembe balonun içine giriyor. Ve şu anda tüm sevdiklerin pembe balonun içinde. Ve sen de onlarla birliktesin. Burada istediğin kadar kalabilirsin. Pembe balonda sevdiklerinle birlikte mutluluk, huzur, güven ve sevgiyi hissedebilirsin. Ne zaman istersen pembe balonunu ve tüm sevdiklerini çağırabilirsin. Bunun için gözlerini kapatman, birkaç derin nefes alman ve içinden onlara seslenmen yeterli. Her zaman hatırla, seviyor ve seviliyor. Hayat mutluluk, huzur, güven ve sevgiyle dolu.
Ne zaman hazır hissedersen burnundan derin bir nefes al ve gülümseyerek ağzından yavaşça ver. Gözlerini artık açabilirsin. Hemen ayağa kalkma. Bu rahat ve huzurlu halinin keyfini çıkar. Bu nefes oyunu sana neler hissettirdi? Paylaşmak ister misin?